Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Tabii galiba bu benim ee, şey neydi? İlk P U B G videom. Bir tane daha hesap kurabilirsem onda da ee, şey yapacağım. Aynı şu an T C Yunus yazıyor ya, benim adım P U B G adım T C Yunus ya. Şu an bakarsanız falan. Sol üstte T C Yunus yazıyor, benim adım. Hesabın adını kura, hesap yapabilirsem o hesabın adını T C Yunus yaparım. Yani öyle yaparım diye düşünüyorum. Hesap kuramazsam bu hesapla devam ederim. P U B G oynamaya, P U B G videosu çekmeye. Bir de ben telefona bakmıyordum. Telefon ters çevrildi galiba. Üzgünüm öyle olduysa. Pardon. Şimdi bir oyuna girelim. Ben geri o zaman açayım. Hançer ne ya? Oğlum ben de silah yok.
I need a weapon.
Ben tek başıma giriyorum. Şurası. Hadi. Şimdi süre bitsin. Başlıyoruz. Başladık. Başladık P U B G'ye. Sandığı açtık. Özel kostüm, özel şeyler çıkardık. <laughs> Hani başladı Brawl Stars'a vardı ya. Başladı P U B G'ye. San Gizemli sandık açtık. Gizemli sandıktan buz diyarı çıkardık. <laughs> Biriniz benim dediğim gibi bir tane bu arada şey kurabilir mi? Şarkı P U B G ile. Şarjım bitiyormuştur. İlk başta şey yapalım. Aha aha aha. M dört mu? M dört. Çok iyi. Alalım Uzi'yi elimize. Gelenlere patur kütür öldürelim. Aha. Kasıyordur, ben bir şarjı takayım. Bir dakika durayım bir. Heh. Taktım taktım. Kasıyor biraz. Şarjım beş falan olunca kasıyor biraz. Ama sıkıntı yok, oynarım. Benim için hiç sıkıntı yok. Tamam. Şarjım şu an tamam, güzel güzel. Al şunu eline. Hayırdır? Dur, kasıyor kasıyor kasıyor.
Lan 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 lan. Yumruk yumruk. Tabii bunlar bot değil bu arada. Gerçek adam ama ben şimdi şey silip yüklediğim için her şey en baştan oluyor. Güzel. Göremediğim adam varsa e, kızmayın. Aha. Canımı bire kadar indirdim. Aha dur. Dur. Canım birmiş. Görmedim. Aha. Hayır ya. Mermi yok. Hemen mermi mermi mermi. Allah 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 Allah. Oha bombayla baydım. Hop sana hançerledik. Aa neydi bunun adı? Unuttum adını. Şunun adı neydi ya? Yorumlarda yazmanıza gerek yok bu arada. Şimdi bakarım. Da bir canı doldurmaya çalış. Bunun adı neydi? Vatoz Vatoz. Bu böyle canı doldursun be. Ben şuraya bir çıkayım. Heh. Şimdi daha rahat. Oturmuyordum, ayaktaydım. Kar doksan sekiz. Hayır diyemem. O M G varsa alırım. Çok iyi olur. Onu da Kar doksan sekizle değil. Ee, belki M yirmi dört çıkar falan Kar doksan sekizle değiştireceğim. Ama şu ana kadar bence Kar doksan sekiz iyi.
Aha. Dur şimdi. Gördünüz mü? Bunu yapmak için öyle. O hareketi yapmak için canını azaltayım dedim. Azalttım. Sonra da böyle oldu. Dur. Yenile canına. Lan ya yapamadım. Dur adam. Dört kişi kaldı böl- bu bölgede. Nereden biliyorsunuz biliyorsun derseniz hani sağ üst var ya, sağ üstte harita var. Haritanın üst tarafında beş kişi yazıyor. Kendimizi de sayıyor. Kendimizi biz saymazsak. Aha dur. Dur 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 dur. Oha lan bu ne? Dur lan vuramıyorum dur. Dur şunu kapat. Lan vuramıyorum. Bot muyum ben? Şu an bota bağladım ben kendimi az önce. Dur ben şu üstü alayım. Çok güzel üst varmış adamda. Diyecekken bir şöyle. Dur. Güzel. Bu ne lan? Ahtapot mu lan bu ne? Oğlum ben bu galiba bunu ilk defa görüyorum. Ne oldu az önce orada? Lan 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 lan. Bu arada ben bu adamı nasıl yeneyim diye soruyordur kendisine. Adamın üstüne bak. Hareketimizi dağıttık. İki kişi kaldı. İki kişi de takımsa bu arada öldürürüm. Takım değilse ikisi de bana oynar belki. Takım değilseler. Ay hayır, su bastı burayı, su bastı. Ne yapacağım şimdi? Dur bir. Şuralara bakayım. Neyse en iyisi. Nerede şey? Ee, portal şurada. Çıkış yerimiz orası. Oraya gidelim çıkalım. İlla ki yukarı çıkmamıza gerek kalmıyor yani. Şurada, şurada, şurada. Neredesin? Dur şurada sandık var. En azından var ya nefesimizi tutabiliyoruz bayağı uzun artık.
Ü. Ve al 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 al. Al şunu da. Al şunu da. Tamam. Koş koş koş. Koş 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 koş. Koş, nerede bu portal? Burada. Çık. Huh. Güzel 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 güzel. Nereye attı? Burası da güzel yer aslında. Bir kere ben burada çok iyi oynamıştım. Adamları falan. Adamların hepsi beni sıkıştırmıştı. Çok iyi oynamıştım. Mermim bite bite. Burası o yüzden benim için iyi bir yer. Sıkamadım ya. Orada sıkacaktım, sıkamadım. Al. dört x'i sana takak. Güzel. Baya on dakikadır oynuyorum. Bayağı az sürdü aslında. Normalde yarım saat sürer sanıyordum. Hayır. beş mermi. beş mermi. Gel şimdi. Seni yemedim ben. Al. Canım bir. Canımı bir toparlamam lazım. Nerede sıkıyor? Lan nerede sıkıyorlar? Dur. Canımı toparladım. Şunu bir kapatak. Oynayamıyorum yoksa. Canım full de full. Easy. Aha altı x. Güzel güzel güzel. Değiştir. At. Buna tak. At. Bununla bunu tak. At. Her şeyi şu an iyi düzenlemeye çalışıyorum. Bunu da şey yap. Bu ne? Yok. Düzenledim bunu da. Nerede bu adamlar? Uzaktan iyi, yakından iyi kare, e, şey silahlarım var. Dur, çıksın şu. Vuracağım onu. Orada dur. Lan dur, alamadım. Attım oraya. Tamam, tamam. Adamın galiba şeyi vardı. Alalım bir bakalım. Yokmuş. Var sanıyordum. Oğlum bu niye garip silahlar kullanıyormuş lan? Aa yüz iki. yüz iki para, markete gidelim. Fişek alak ba- bari bir işe yarasın. Hatta almayacağım ya. Alamam.
Başka bir yerde var mı market? Market sadece orada mı vardı? Dur şurada da varmış. Güzel. Aha. İn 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 çabuk. Üç bir yanım sarı, sarıldı. Üç bir yanım sarıldı. Oğlum üç bir yanım sarıldı. Lan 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 lan. Az buraya az buraya. Tam alana girdim, alana girdim. Oğlum hayır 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 hayır. Kaç kaç kaç. Bu baygın, bu baygın. Güzel güzel güzel. Sen niye yere yatıyorsun? Tek versus üç, tek versus üç, tek versus üç. Konuşamıyorum. Günah geldi oğlum, bu ne? Şurada vatozum var.
Marked a location.
Vatozumu alıp gidiyor geleyim. Mermiyi de doldurayım da en azından birisi görürsem direkt öldürebileyim. Elime de seni alayım. Şuraya bir tane. Ateş. Çık. Sür. Al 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 al. Güzel. Dur şurada market. Bir fişek alalım. Atalım oraya. Her şeyi alabiliyorum galiba aynen. Fişek yok muydu lan? Yokmuş. M yirmi dört alayım. Güzel. Lan vatoz vatoz vatoz. Gerek yok. Gerek yok. Da. Oğlum can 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 can. Ha vatoz buradaymış. Vatoz burada. Vatoz burada. Al. Lan ne yapabilirim? Lan ne yapacağım? Oğlum ne yapabilirim? Üf, keşke vatozu almasaydım. Canım yenilenecekti. Ben salakım ya. Ben salak oldum orada. elli üç artı güzel. Daha yeni olduğu için bir yarı yıldan fazla gündür yüklemiyorum. O yüzden altındım. Altın mıydım neydim? Öyleydim, platin oldum. Bak buradaki önemli an bu. Sonra girdim orada böyleydim. Oradan zınk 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 su vurdum. Onu aldım. Elime almışım, ne ara aldıysam. Sonra yumrukladım, öldü. Öl. Tamam. Öldü. Ee, e bunu yumrukladım. Ee, şimdi ne yapacağız? T C Yunus <laughs> öldürdüm. Bak ben bu kıyafetli adam galiba buraya bir daha gelmiş. Bir daha öldürdüm adamı.
Şurada adamlar varmış. Ya neyse ya. Bayağı oldu. Neyse arkadaşlar, bir maçlık yapabildim. Bir tane daha video çekeceğim. Oraya da gelmeyi unutmayın. Abone kaç kişi öldürmüşüm? on yedi. Abone olmayı, like atmayı, zil butonunu açmayı unutmayın. Ee, zil butonunu açtıktan sonra atılan atılan şeylerden neydi? Videolarda anında haber olursunuz. Herkese görüşürüz. Bay bay. Bay bay. <laughs> Seslendiriyorum ben bunu.